Bugün günlerden 22 Ağustos Perşembe. Günü 5 saat 48 dakika ile kapatıyorum. Sabah kalktığım gibi paragraf testi çözdüm. 2 tane paragraf testi attım. Bunda toplamda 2 yanlış geldi. Bir tanesi bu. Diğeri de şuradaki soru. Bu ise <clears throat> tüm geldi. Tümledik yine. Arkada Arapça şeyler duyuyorsanız ya. Suriyeliler oturuyor, tamam mı? Ve gerçekten Ümit Özdağ'ın yapmak istediğini yapacağım bunlara yakında. Yani başka bir çare bırakmıyorlar bana. 7/24 gürültü, 7/24 iğrenç bir koku olamaz aga. Olmamalı. Yani nasıl başarıyorlar lan bunu? İnsan değiller zaten, hani onu geç. Böyle nasıl bir varlıklar anlamıyorum. Neyse. Daha sonrasında Mert Hoca'dan ikinci gün videosunu izledim geometrinin. Onu birkaç tane sorusu vardı. Bu daha çok konu anlatımıydı. Evet, üçgende açılarla ilgili. İşte buradaki yardımcı elemanlar falan, bunların konularını anlattı. Onu dinledim. Yarın soru çözümünü yapacağım. Daha sonrasında hop, evet. İsim ve zamirlerle ilgili not tutmuştum. Ya bunları kaydetmemiş bir de ya. Neyse. Onların notlarını çıkarttım. Paraf Akademi'den videolarını izledim. Daha sonrasında da yine Paraf Akademi'nin soru kütüphanesinden 3 test çözdüm. Bu şekilde. Daha sonrasında SML Hoca'nın kamp videolarını izledim. 2 tane video izledim bugün. Temel kavramlarla ilgili. Ve buradan orijinalden özel sayılarla ilgili bir tane, özel sayı tanımlamayla ilgili bir tane test çözdüm. Ardışık sayılarla ilgili de 2 tane test çözdüm. Bu geçen seneki malum sorular, yani her denemede çıkan, herkesin artık öğrendiği sorular. Barış yayınlarından da işte dediğim gibi ardışık sayılar konu anlatımlarını bitirdim burada. Daha sonrasında da 41 soruluk ösym bakış testini bitirdim.
Böyle. Evet. Burada bitti. Yarın basamak kavramına ve başlayacağım. Ve bu temel kavramların SML bakış kısmını bitireceğim. Basamak kavramlarını da ÖSYM bakış kısmına kadar bitireceğim. Hatta orayı da bitireceğim. Dediğim gibi bugün 5 saat 48 dakika boyunca çalıştık. Tempomu böyle arttırarak gideceğim. Düne göre biraz az çalışmış olabilirim. Çünkü kargo falan bekliyordum. O yüzden. Böyle devam edeceğiz yani.